Kuzenim Sakarya Üniversitesi'nde elektronik okudu. Kendisi çok çalışkandı, çok başarılıydı. ODTÜ, Boğaziçi'ni şunu bunu kazanamadı sınav stresi yüzünden. Yale'de hoca oldu Amerika'da. İlk onda sayılan üniversitelerden birinde. İnsan sonuçta sınav stresinden ibaret değiliz yani. O bizim ne bildiğimizi göstermiyor. O sadece bizim için bir engel. Ciddi boyuttaysa uzmana gideceğiz. Değilse bence onun çözümü kaliteli öğrenmede, kaliteli çalışmada. Öğrenciler çalışırken boşluklar bırakıyorlar. Soru çözüyorsun. Bir doğru, eminsin. İkiye baktın, emin değilsin. Üçe baktın, doğru. Baktın şıklarda 1-3 yok. 2 de doğruymuş demek ki dedin, işaretledin, yaptın, üzerine tik attın, geçtin ya soruyu. Ben diyorum ki onu geçmeyin. Çünkü o ikinci öncül sadece tek başına soru olabilirdi. Bu bir. İki, sen orada aslında bir ufak stres yaşadın sınav anında. Ya şıklar senin istediğin gibi olmasaydı, 1-3 de olsaydı şıklarda. 1-3 var, 1-2-3 var. Birini seçtin, geçtin. İki şıkka indirip geçtiğin soru denemedeki gibi olmuyor ki. Sınavda sürekli seninle konuşuyor. Sen orada soru çözerken yandan dürtüyor seni. 1-3 mü? 1-2-3 mü? Bir soru soru geçiyorsun, bir daha dürtüyor seni. 1-3 mü? 1-2-3 mü? Öbürü dürtüyor, öbürü dürtüyor. Böyle etrafında yüzlerce insan toplanmış. O 7. soruyu soruyor, o 9. soruyu soruyor, o bilmem neyi soruyor. Bir yandan senin hayallerin. Bu ne oluyor? Korkunç bir strese dönüşüyor. Ama denemede rahatsın. Onun üzerine gitmeyip böyle kenarlarda böyle boşluklar bıraka bıraka çalışınca stres yaratıyor.